Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz dörtlü silikon dondurma kalıbı, yirmi lira. Erzak malzeme dolabı, altmış lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Melamin kare tepsi, tanesi yedi lira. Paşabahçe baton borcam kek kalıbı, on beş lira fiyatı. Döküm ızgara tava, yirmi beş santim boyutunda, doksan lira. Kupa bardak, tanesi on üç lira. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira fiyatı. Musluklu meşe fıçısı, dört litre kapasiteli, kırk beş lira. Altı bölmeli yuvarlak kahvaltılık tabağı, yirmi iki lira. Paşabahçe Allegra altılı su bardağı seti, toplam otuz lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Fantom çelik su ısıtıcı, bir buçuk litre kapasiteli, yetmiş altı lira. dokuz bölmeli ahşap organizer takı saklama kutusu, otuz lira fiyatı. Tantuni saç tava, otuz iki santim boyutunda, otuz lira. iki katlı tabaklık, on beş lira. Arnika el mikseri, iki yıl garantili, doksan lira. Ayaklı ve kapaklı cam kurabiyelik, tanesi yirmi beş lira. Altılı fincan seti, toplam kırk beş lira fiyatı. Kı ve dikiş kutusu organizeri, tanesi on iki lira. Papilla wok tava, otuz iki santim boyutunda, kırk dokuz lira. Dekoratif ahşap mutfak düzenleyici organizer, kırk beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Parıltılı kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yirmi beş lira. Kili yağlık ve sirkelik seti, toplam yirmi sekiz lira. Emaye kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, elli beş lira. Desenli ocak arkası koruyucu, yirmi lira fiyatı. Arnika çelik çay makinesi, iki yıl garantili, iki yüz otuz lira. Arkadaşlar kafanız karışmasın diye küsuratları yuvarlıyorum. iki katlı yuvarlak kek standı, kırk beş lira. dört katlı ayakkabılık, kırk beş lira fiyatı. üç parça çelik cezve takımı, toplam elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Granit derin tencere, yirmi santim boyutunda, yetmiş lira. Dörtlü pembe çizgili baskılı hurç seti, toplam kırk lira. İki katlı makyaj düzenleyici, yirmi lira fiyatı.
Duvar askısı boy aynası, yüz elli lira fiyatı. Yedili mutfak saklama kabı seti, toplam otuz lira. Cam bal kavanozu, tanesi on beş lira. Çelik yumurta sahanı, yirmi santim boyutunda, elli lira. Altın yaprak modelli cam su şişesi, bir litre kapasiteli, tanesi on beş lira. Önü paspası, farklı desen seçenekleri mevcut, tanesi yirmi lira. Emaye çaydanlık takımı, yüz yirmi beş lira fiyatı. Yuvarlak kapaklı tencere, arkadaşlar oldukça ufak bir tencere, tanesi on beş lira. Büyük süzgeç, yirmi altı santim boyutunda, yirmi beş lira. Zeytin çizici, on iki buçuk lira. on iki adet silikon muffin kek kalıbı, toplam yirmi beş lira. Manuel tuz ve karabiber öğütücü, yirmi lira. Arzum tost makinesi, üç yıl garantili, üç yüz kırk lira fiyatı. Sedef altılı havlu seti, toplam kırk lira. Taç pileli fon perde, yüz çarpı iki yüz altmış santim ölçülerinde, altmış lira. İkili bambu baharatlık, yirmi lira. Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam yirmi lira. Dörtlü baget ekmek kalıbı, yirmi beş lira. Desenli döküm cezve, tanesi yirmi lira. Kilijüt sepet, toplam kırk beş lira fiyatı. Çocuk odası avizesi, tanesi otuz lira. Fırın tepsisi, otuz yedi santim boyutunda, tanesi yirmi lira. beş parça banyo seti, toplam yetmiş beş lira fiyatı. altı adet yastık seti, arkadaşlar her bir yastık elliye yetmiş santim ölçülerinde, toplam altmış beş lira. Deterjan hazneli iki başlıklı bulaşık fırçası, on lira. Dörtlü pembe puantiyeli çekmece içi set, toplam yirmi beş lira. Yuvarlak siyah ekmek sepeti, tanesi on beş lira. Goldmaster kahve makinesi, iki adet seramik bardak ile birlikte geliyor, yüz seksen lira fiyatı. Kaymaz koltuk örtüsü, otuz lira. Gece lambalı ışıklı kar küresi, yetmiş lira. Cem pilav tenceresi, yirmi yedi santim boyutunda, yetmiş lira. Baskılı dertsiz masa örtüsü, yüz elli santim çapında, on beş lira. üç hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, yetmiş lira. Satranç takımı, tanesi on yedi lira. Emaye yoğurt tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, kırk lira fiyatı.
üç parça banyo seti, toplam yirmi üç lira. Döküm baton kek kalıbı, otuz üç santim boyutunda, elli lira. Şam cezve, tanesi dokuz lira. Paşabahçe ayaklı pasta sunum tabağı, yirmi beş lira. Papilla pankek tava, yirmi beş lira fiyatı. Salata kasesi, tanesi dokuz lira. Balık güveci, on beş lira. Korkmaz markasına ait granit kısa tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, yetmiş lira. Çikolata kalıbı, on dört lira kırk beş kuruş. Gümüş kaplamalı altı adet çay tabağı, toplam on iki lira. Üçlü cam limonata set, toplam yirmi lira fiyatı. Mini oval tava, on bir santim boyutunda, otuz lira. Pamuklu ikili banyo paspas seti, toplam otuz lira. Arzum el blender seti, iki yıl garantili, iki yüz lira fiyatı. Touch Ultra granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda doksan lira, düz cam altılı çay bardağı seti, toplam on lira. Döküm fırın tepsisi, yirmi sekiz santim boyutunda, kırk beş lira. Bambum üç parça sosluk, on iki lira. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. İlkbahar çiçek desenleri ile servis tabağı, altı tanesi toplam otuz lira. on beşli gül şekilli silikon kek kalıbı, tanesi on beş lira. Philips ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, iki yüz yirmi lira. Bölmeli servis tabağı, tanesi on beş lira. Duvar saati, arkadaşlar farklı model seçenekleri mevcut, otuz lira fiyatı. Tefal desenli dijital mutfak tartısı, maksimum beş kilograma kadar kaldırma kapasiteli, yetmiş lira. Üçlü dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam yüz elli lira. Espresso fincanı, iki tanesi toplam on beş lira. Sarı renkli örgü poşetlik, on üç lira. İki katlı kurabiyelik, otuz lira. Çek ve bırak el rondosu, yirmi beş lira. Üç katlı köşe banyo rafı, tanesi yirmi lira. Çift kişilik nevresim takımı, altmış lira. Kraker ve galeta kalıbı, on beş lira. dört kişilik mutfak masa takımı, toplam yedi yüz elli lira. Köşe temizleyici mop, tanesi yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.